Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, borsadan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden haber vermeye devam ediyoruz. yirmi milyon liralık bir yeni iş ilişkisi var arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformuna bu bildirildi. Bu haberle karşınızdayız. Evet, borsada e, bugün Borsa İstanbul'da dünkü on yediden sonraki bir satış baskısı hafifçe daha devam ediyor arkadaşlar. Negatifteyiz ancak durumlar tabii ki ne olur endeks sonunda göreceğiz. Evet, Birleşim Mühendislik, Isıtma, Soğutma, Havalandırma, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi son zamanlarda yatırımcısını fazla mutlu edemeyen bir hisseden bahsediyoruz. Birleşim Mühendislik şirketin yeni iş ilişkisi hakkında. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Lütfen kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Başlıyorum haberimize. Evet. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Yeni iş ilişkisine başlanan başlanacak kişinin niteliği müşteri. E, müşterinin tedarikçinin adı soyadı Cevahir Taahhüt İnşaat ve Ticaret Anonim Şirketi. Şirketin cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyecektir diyor. Arkadaşlar bunu her zaman söylüyoruz. Yani yeni iş anlaşmaları herhalde yani bütün şirketlerin cirosuna, karlılığına olumlu etkileyecektir. Bu şirketler bu yeni iş anlaşmalarını yapmak için varlar zaten. İstanbul Uluslararası Finans Merkezi Borsa İstanbul Projesi Faz iki kapsamında şirketimiz ihaleye teklif vermiş olup işveren Cevahir Taahhüt İnşaat ve Ticaret Anonim Şirketi ihalenin lehimize sonuçlandığını bildirmiştir. Sözleşme bedeli yirmi milyon altı yüz elli bin T L K D V dahil olup işverenle sözleşme görüşmelerine başlanmıştır. Süreç ile ilgili kamuya bilgilendirme yapılacaktır. İş süresi dört ay olarak planlanmıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız diyor arkadaşlar Birleşim Mühendislik. Aksi bir durum olduğunda burada bildireceklerini de bizlere söylüyorlar. Evet, yirmi milyon altı yüz bin liralık Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutmadan bir yeni iş ilişkisi. Bakalım borsada bugünkü performansı hissenin nasılmış? Evet, Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüzde dört nokta otuz dokuz yukarıda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Özellikle K A P bildirisiyle birlikte hisse olumlu anlamda pozitif bir ivme, pozitif ivme kazanmış, yukarıya doğru yükselmiş. yüzde dört nokta yirmi dokuz, yani Borsa İstanbul'un yüzde bir nokta otuz değer kaybettiği bir günde Birleşim Mühendisliğin dört nokta yirmi dokuz kar etmesi önemlidir. Zaten hisse son zamanlarda düşüşteydi. Son beş günlük durumuna da bakalım. Görüyorsunuz dört nokta otuz dokuz negatifte.
Son bir aylık durumuna da bakalım arkadaşlar. yüzde on beş nokta otuz altı negatifte. Ama bugün Kap'ın da etkisiyle, farklı olumlu haberlerin de etkisiyle sanırım baktığınız zaman dört nokta yirmi dokuz on altı on bir güncellemesiyle yukarıda gözüküyor hisse senedi. Evet dostlar, bunu hatırlatmak zorundayız. Lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Sizin paranızı en iyi siz koruyabilirsiniz. Bunun için de araştırarak, kendinizi de geliştirerek bu alanlarda yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bu videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Bunu da bizden lütfen esirgemeyin. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol bol kazançlar.